Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileykel masir. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alîm. Allahümme eslemtu nefsi ileyke ve veccehtu vecihi ileyke ve fevvadtu emri ileyke velce'tu zahri ileyke rağbeten ve rahbeten ileyk la melce'e ve la mence minke illa ileyk. Amentu bi kitabikellezî enzelte ve nebiyyikellezî erselte. Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan, her şeye hükmeden Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bugün de ellerimizi yüce dergahına açtık, kapına geldik. Bizi boş çevirme, dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Allah'ım, bugünün hayrını, bereketini senden niyaz ediyoruz. Sonsuz hazinenden bize ihsan eyle. Bugünün kazalarından, belalarından, musibetlerinden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Günahları af edecek olan, Tevvab olan, Gafur olan, Rahman ve Rahim olan sensin. Bütün günahlarımızı bağışla, bizi tertemiz eyle, bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle, muttakilerden eyle bizleri Allah'ım, Ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla biz de sana niyaz ediyoruz. Allahümme inni zayıfun fekavvi fi rıdak za'fi ve huz ilel hayri binasiyeti vec'alil İslam'e münteha rıdaya. Allahümme inni zayıfun fekavvini ve inni zelilun fea'izzeni ve inni fakirun ferzukni. Allah'ım, ben zayıfım, zaafımı senin rızayı şerifini kazanma hususunda kuvvetlendir. Nasiyemden tutarak beni hayra sevk eyle, İslam'ı rızamın en son noktası kıl. Allah'ım, ben zayıfım, beni kuvvetlendir. İnsanlar arasında küçük görülüyorum, beni izzet sahibi kıl. Ben muhtacım, beni rızıklandır. Rabbimiz, Peygamber Efendimiz bu duasıyla sana niyaz ediyoruz.
Bütün dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! İbadetlerimizi ihlaslı bir şekilde yapmayı, riyadan ve kibirden, her türlü kötülüklerden, kötü huy ve davranışlardan, sevmediğin şeylerden uzak durmayı bize kolay eyle. Senin rızan doğrultusunda güzel bir hayat yaşamak hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi fitnecilerin şerrinden, hasetçilerin şerrinden, nazardan, kem gözden ve her türlü fenalıklardan muhafaza eyle. Bizi Hafız ismin hürmetine muhafaza eyle Allah'ım. Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin ayeti gereğince bizi muhafaza eyle. Ey Rabbimiz! Başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden ve afetlerden bizi muhafaza eyle. Bize daima hayırlar, iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hayırlı isteklerini ihsan eyle. Hastalarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere Fettah ismi şerifin hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Ey Rabbimiz! Her şeye kadir olan ancak ve ancak sensin. Biz sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ey Rabbimiz! Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun, duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz olurdu. Bana dua edin, duanıza icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, kapına geldik. Sonsuz hazinenden bize ikram eyle. Ya Malikel Mülk olan, Ya Zülcelali vel İkram olan, Ya Vedud olan Rabbimiz. Allah'ım, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden bütün düşmanlarımızı kahru perişan eyle. Ey Rabbimiz! Müslümanların zulüm görmesini artık sona erdir. Müslümanlara aziz ve muzaffer eyle. Müslümanları güçlü eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Müslümanlara zulmeden, müminlere zulmeden kafirlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle. Hidayetleri mümkün değilse Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Birliklerini dağıt, yaptıkları tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Ey Rabbimiz! Senden korkan, sana daima şükreden ve sana daima ibadetinde, kulluğunda ihlaslı olarak hareket eden kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz! Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Şeytan ve nefsin vesveselerine uymaktan, kötülerin şerrinden ve kötülerin vesveselerine uymaktan bizi muhafaza eyle.
Ey Rabbimiz! Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu kalbimize koy. Sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle. Onun sünnetine tam ittiba edenlerden kıl bizleri. Namazlarını huşu ve ihlaslı bir şekilde eda eden kullarından eyle bizleri. Kıldığımız namazlarımızı, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, tuttuğumuz oruçlarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Rabbimiz bildiklerimizle hakkıyla güzel bir şekilde amel eden kullarından eyle bizleri. Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır, onu hakkıyla okuyup anlayıp hayatımıza tatbik etmeyi kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, kalbimizi dinin İslam üzere sabit kıl. Bu dünya hayatında her daim senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Bu dünyada bize hayırlı, sağlıklı, güzel bir ömür ihsan eyle. Bu dünyadan göçerken buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i şehadet ile, tam bir iman ile, teslimiyet ile sana dönen kullarından eyle bizleri. Rabbimiz ahiretin de her türlü sıkıntılarından bizleri beri eyle. Hesabını kolay veren, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında bir olan ve Havz-ı Kevser'inden kana kana içen kullarından eyle bizleri. Dünyanın ve ahiretin meşakkatlerinden bizi muhafaza eyle. Bizi daima sevdiğin kullar zümresine ilhak eyle. Rabbimiz, işlediğimiz günahlarımız sebebiyle bize darlık ve kıtlık verme Allah'ım. Bize geçim darlığı verme Rabbimiz. Bize verdiğin nimetleri arttır, bereketlendir. Daima verdiğin nimetlere şükreden kullarından eyle bizleri. Her türlü isyandan ve nankörlükten, kötü huy ve davranıştan hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.